Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, Kuşeyri'nin Risalesinden yola çıkıyoruz ve tasavvufta çok merkezi bir kavramı ele alıyoruz. İstikamet.
Evet, istikamet.
Yani manevi yolda dosdoğru olma hali. Hani o yolda sebat gösterme meselesi.
Aynen öyle. Gerçekten de yolun e, temeli diyebiliriz. Kuşeyri de zaten hemen Kur'an'daki bir ayete dikkat çekerek başlıyor. Fussilet suresinde geçer.
Hangi ayette o?
Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru olanlar ayeti. Yani sadece inanmak yetmiyor.
Yetmiyor, evet.
İnandıktan sonra o çizgide sapmadan yürümek gerekiyor. Kuşeyri için istikamet öyle bir mertebe ki e, bütün işleri kemale erdiriyor.
Yani onsuz olmaz diyorsunuz.
Onsuz çabalar boşa gidebilir, aynen öyle. Hatta Kur'an'da Nahl suresinde bir benzetme var, bilirsiniz belki. İpliğini sağlam eğirdikten sonra bozan kadına benzetilir istikametten sapanlar.
Çok çarpıcı bir benzetme. Bu noktada hemen aklıma Peygamber Efendimizin sözü geliyor, değil mi? Dosdoğru olun fakat bunu tam olarak asla başaramayacaksınız.
Evet, evet.
Bu hem hedefin ne kadar yüksek olduğunu gösteriyor hem de şey işin zorluğunu, yani sürekli bir çaba lazım.
Kesinlikle sürekli bir çaba. İşte tam bu yüzden Üstad Ebu Ali Eddekak istikameti üç aşamalı bir süreç gibi tanımlıyor.
Üç aşama nedir onlar?
İlki takvim. Yani nefsi terbiye etmekle başlıyor iş, dışsal davranışları düzeltmek.
Anladım, dıştan içe doğru.
Aynen. İkincisi ikame. Bu da kalbi temizlemek. Yani manevi kirlerden arındırıp içsel bir doğruluk arayışına girmek.
Kalp seviyesi yani.
Evet. Son ve en üst mertebe ise istikamet. İşte bu, ruhun en derininde Allah'a yönelip tam bir doğruluk ve kararlılıkla kalabilmek. Bu anlık bir şey değil.
Sürekli bir hal.
Sürekli bir varoluş hali, evet.
Farklı alimlerin yaklaşımları da ilginç bu konuda. Mesela ilk halifelerden Ebu Bekir ve Ömer ne diyor?
Güzel bir nokta. Ebu Bekir, o Fussilet suresindeki ayeti tefsir ederken Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmadılar diyor. Yani temeli tevhide bağlıyor.
Şirk koşmamak.
Evet, sarsılmaz bir tevhid inancı. Ömer ise daha e, pratik bakıyor sanki. Tilki gibi aldatmadılar diyor.
O, bu da ilginç.
Bu da dürüstlük, ahde vefa gibi hani ahlaki boyutunu öne çıkarıyor. Yani istikamet hem inanç hem de eylem bütünlüğü demek.
İkisi bir arada olmalı.
Aynen.
Ebu Ali el-Cüzcani'nin bir uyarısı vardı, o da çok etkileyiciydi.
Evet, o çok meşhurdur. Keramet değil, istikamet talibi ol.
Neden peki?
Şöyle açıklıyor. Çünkü nefsin seni keramet, yani olağanüstü haller aramaya iter ama Rabbin senden istikamet bekler. Yani gösterişten uzak, samimi ve sürekli bir çaba asıl olan.
Nefsin oyunlarına gelme diyor adeta.
Kesinlikle.
İşte bu ağırlığı, bu sorumluluğu hissettiren bir rivayet de var. Ebu Ali Eşşebuvi rüyasında Peygamber Efendimiz'i görüyor ve soruyor.
Neyi soruyor?
Hud suresinin neden saçlarını ağarttığını soruyor. Peygamberimizin cevabı çok manidar.
Beklenen cevap değil sanırım.
Değil, yani suredeki o helak olan kavimlerin hikayeleri değil sebep, doğrudan Hud suresindeki emrolunduğun gibi dosdoğru ol emrinin ağırlığı.
Doğrudan emrin kendisi yani.
Emrin kendisi, evet. Onun ağırlığından dolayı saçlarının ağardığını söylüyor. Bu ne demek? Kişinin alışkanlıklarını, nefsani eğilimlerini terk edip Allah'ın istediği o çizgide sapmadan durabilmesi. Bu çok büyük bir sorumluluk.
Muazzam bir sorumluluk gerçekten. Peki bu ilke hani günlük hayata, farklı manevi hallere nasıl yansıyor? Başka yorumlar var mı?
Var tabii. Mesela Vasıti, istikameti tüm erdemleri tamamlayan bir cila gibi görüyor.
Cila gibi.
Evet, yani istikamet olmazsa diğer güzellikler de sönük kalır, çirkinleşir diyor. Şibli ise daha farklı bir yerden bakıyor.
O ne diyor?
Kıyametin her an kopacağını bekler gibi yaşamaktır diyor. Sürekli bir teyakkuz hali.
Vay canına, çok farklı bir bakış açısı.
Genel olarak tanımlara bakarsak, konuşmada gıybetten kaçınmak, amellerde bidatten yani dine sonradan eklenen şeylerden uzak durmak, iyi işlerde gevşeklik göstermemek ve manevi hallerde kalbin perdelenmesinden sakınmak. Bunların hepsi istikametin parçası.
Anladım. Yani hayatın her alanına yayılan bir şey. İbn Furek'in de ilahi lütuflarla ilgili bir yorumu vardı sanırım, değil mi?
Evet, o da ilginç bir bağlantı kuruyor. İbn Kurek diyor ki, istikametin sürekliliği aslında Allah'ın kesintisiz yardımına, yani bir nevi sürekli kerametlere bağlıdır.
Sürekli keramet mi? Nasıl yani?
Şöyle açıklıyor, Cin suresindeki ayeti hatırlatıyor. Eğer onlar yolunda dosdoğru olsalardı, onlara bol su içirirdik. Ayetteki içirirdik fiili, Arapçada askaynahum süreklilik ifade edermiş.
He, anladım.
Yani Allah'ın yardımı o bol su istikamet gösterenlere devamlı olarak akar diyor. Doğruluk ilahi desteği de beraberinde getiriyor.
Çok güzel bir bağlantı. Son olarak bir de Cüneyd-i Bağdadi hikayesi var. O da sebat boyutunu çok iyi anlatıyor sanki.
Kesinlikle o hikaye çok manidardır. Cüneyt, çölde bir ağacın altında oturan genç bir dervişe rastlıyor.
Evet.
Genç, kaybettiği bir manevi hali aradığını söylüyor. Cüneyt, hacca gidip dönüyor, genci yine aynı yerde buluyor.
Bulmuş mu aradığını?
Bulmuş ve o halde kalmaya karar vermiş. Orada sebat ediyor.
Cüneyd'in yorumu çok düşündürücü.
Ne diyor Cüneyt?
Diyor ki, hangisi daha değerli, daha asil bilemedim. Kaybettiği hali aramadaki sebatı mı, yoksa bulduğu yerde o halde kalmadaki sebatı mı?
Oo, müthiş. İki tür sebat yani.
Aynen. İstikamet hem arayıştaki kararlılığı hem de ulaşılan noktayı koruma azmini içeriyor. İkisi de değerli.
Harika bir özet oldu bu hikaye. O halde toparlayacak olursak sizin için çıkarıldığımız temel ders şu olabilir mi? İstikamet, böyle anlık bir aydınlanma ya da doğruluk anından çok daha fazlası.
Kesinlikle.
Ruhsal yolda sürekli bir kararlılık hali, kalbi Allah'a odaklamak ve e, tüm zorluklara rağmen o doğruluktan ayrılmama çabası.
Aynen öyle. Başlangıçtan sona tüm yolculuğu kapsıyor aslında. Hem kişinin kendi iç disiplinini gerektiriyor, hem de demin dediğimiz gibi ilahi destekle süregelen dinamik bir süreç bu.
Peki size de şöyle bir düşünce bırakalım o zaman. Kendi hayatınızda, belki öğrenme yolculuğunuzda veya ulaşmak istediğiniz hedeflerde istikamet sizin için ne ifade ediyor? Hangi konuda daha fazla sebat göstermeye, daha dosdoğru olmaya yönelebilirsiniz?
Güzel bir soru. Üzerine düşünmeye değer.
Bu derinlemesine incelemede bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz.